Bugün sizlere kayıp bir kaynaktan, Medine Arif Hikmet Kütüphanesi'nden söz edeceğiz. Burada sadece kitapları değil, bir belgenin ışığında Türkiye'nin dışındaki vakıflarımızın durumunu ekranlarımıza taşıyoruz.
Osmanlı Devleti, askeri ve siyasi alanda ulaştığı hemen her yerde eğitim ve kültür kurumları da kurarak bir Osmanlı uygarlığı tesisine çalışır. Nitekim Hicaz bölgesinin fethi akabinde de buralara getirilen en önemli hizmetler arasında medreseler ve kütüphaneler bulunmaktadır.
En son açılan kütüphane ise, orada açılan kütüphane ise Arif Hikmet, Şeyhülislam Arif Hikmet'in açmış olduğu kütüphanedir. Hatta tarihçilerimizin kayıtlarına göre genel olarak Osmanlı İmparatorluğu'nda açılmış olan en son vakıf kütüphanemizdir.
Arif Hikmet, bin sekiz yüz elli üç yılında Şeyhülislamlıktan emekliye ayrılır. Medine'ye yerleşir ve orada Mescid-i Nebevi'nin güneydoğu cephesinde bir kütüphane yaptırarak hizmete sunar.
Arif Hikmet, Şeyhülislam Arif Hikmet, Medine'ye yaraşır bir kütüphane yaparak e, oranın hizmetine sunmayı amaçlamıştı. Aslında bu diğer konularda olduğu gibi, yani Müslümanların e, iki kutsal beldesinden biri olan Medine'ye gönderilecek hediyeler her zaman en iyisinden seçildiği gibi bu kütüphaneye girecek kitaplar da hep en iyi yazılı olanlar, en nefis ciltliler, en pahalılardı.
Kütüphane hizmetlerinin sürdürülebilmesi için büyük bir kısmı İstanbul'da bulunan evler, dükkanlar ve hanları kütüphaneye vakfeder. Kütüphanenin ilk kütüphanecisi bizzat Arif Hikmet'tir.
Maalesef bu kütüphane şu anda e, Medine'deki e, Mescid-i Nebevi'nin genişletilmesi projeleri çerçevesinde ortadan kaldırılmıştır. Kitaplar da bir kısım başka kütüphanelere nakledilmiştir.
Burada hikayemizi tamamlayan çok önemli bir belgeyi açıklayacağız. Lozan Anlaşması'na göre Türkiye Cumhuriyeti eski Osmanlı topraklarıyla siyasi ilişkilerini kesmek zorunda kalır. Ancak özel mülkiyet ve vakıfların durumu muallakta kalır.
Osmanlı Devleti'nin sona ermesinden sonra bu kütüphanede esasında normal olarak Türkiye Cumhuriyeti ile alakasını kesmesi beklenen kurumlardan biri olarak düşünülebilir. Fakat böyle bir şey olmamıştır. E, Cumhuriyet tarihi içerisinde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yine bu kütüphane İstanbul'dan, İstanbul'daki Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden idare edilmiştir. Oradaki görevliler maaşlarını İstanbul'dan almaya devam etmişlerdir. Suudi yetkilileri onlara maaşlarını vermek istemişlerse de uzun süre direnmişler ve reddetmişlerdir.
Bu durumu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden Başbakanlığa yazılan bir yazıdan anlamaktayız. Yazıya göre Suudi Arabistan'daki Arif Hikmet Kütüphanesi'nin görevlileri bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar maaşlarını Türkiye'den almaya devam ederken daha sonra maaşları kesilir. Aynı yazıda tezhip ve cilt sanatları bakımından değeri yüksek ve yirmi bine varan eserlerin Türkiye'ye naklinin de düşünüldüğü, Suudi Arabistan'la görüşmeler yapıldığı fakat netice alınmadığı hatırlatılmaktadır.
bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar muallakta kalan bu durum bin dokuz yüz altmışta tamamen e, Suud hükümetinin artık e, millileştirdiği e, kurumlardan biri olmuştur ve Türkiye'nin e, bu vakıfla ve bu kütüphaneyle de ilişkisi kesilmiş olmuştur. Medine Arif Hikmet Kütüphanesi üzerinden aslında bir kere daha Türkiye'nin dışında kalan ve Osmanlılar zamanında kurulmuş olan vakıfların gündeme getirilmesi gerekmektedir. Onların akıbetinin yeniden araştırılması gerekmektedir. Sanıyorum onların bütün kayıtları da zaten Vakıflar Genel Müdürlüğü arşivinde mevcuttur.
Suudi yetkililer Türk hükümetine başvurarak kütüphanenin kendilerine devredilmesini isterler. Bu hukuken gerçekleşmez. Ancak ilgisizlik devam eder ve kütüphane bin dokuz yüz altmış yılında Suudilere geçer. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise kütüphane tamamen ortadan kaldırılır.